Left a star glowing in your eyes when I'm not awake. You left a scar. I fall into your lies all again.
Where'd you go? Where'd you go? Where'd you go? Let me be there again. Let me feel your skin.
Fall into your.
Yine çok çalışmaya devam. Gördüğünüz gibi ön tarafı kestim. Renault 5'te de böyle kesmiştim buraları. Uğraşmıştık. Şarj dinamosunu vesaire her şeyini montajlıyoruz ama bu arabada hidrolik direksiyon olduğu için hidrolik direksiyon ayağı da böyle sıkıntı. İşte Fatih kardeşim böyleyken çok uğraştı. Değil mi? Şimdi burada niye böyle yapıyoruz? Yurt dışında baktığım bütün Clio RSI'lar, yani RSI ya da MK1 kasa, F4R swap, herkes hidrolik direksiyonu iptal ediyor. Hidrolik direksiyonu iptal edip bu ayakları da söküyor, iptal ediyorlar. Alttan bir tane lama vesaire yaparak sadece şarj dinamosunu tutuyorlar. Bu da ileride sıkıntı olur. Sonuçta kayış mayış kopmasına, balans yapmasına neden olur. Ben bunu istemedim. Renault 5'te sonuçta onda da böyle uğraşmıştık. Şu alt kısımlarını Renault 5'te işlem yapmıştık. Onda hidrolik direksiyon yoktu ama bu arabada hidrolik direksiyon var. Bunu da takmak için böyle kestik. Tabi bunu kesmek etmek çok uğraştırdı. Aynı zamanda diğer şeyin ayaklarını da kesiyoruz. Burada gördüğünüz gibi radyatör sığacak sonuçta. Şimdi buradan böyle yaptık. Kaput kapanması için milimetrik uğraşıyoruz. Amaç şimdi yaptık ettik değil. Bu araba kesicide giderken, yolda giderken her türlü şartlarda bunu oynarken hiçbir şekilde vurmaması lazım. Pat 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 böyle oynayacak sonuçta bu araba. Buradan bir de boru geçireceğiz. Büyük ihtimal ben şuradan alacağım o boruyu. Çünkü buradan alınca kaputa dokunma riski olacak hidrolik direksiyonun. Şurayı da birazcık tıraşlayabilirim şu şekilde. Vallahi bilmiyorum, bir şeylerle uğraşacağız artık. Göreceğiz hep birlikte. Bakalım sonumuz ne olacak. Şimdi kesmeye devam. Buraları keseceğiz. Şimdi Fatih son parçaları da bir daha kesiyor. Buralardan tekrar puntalayıp başka yerlerden yerlerine kaynatacağız. Niye? Daha sağlam yerler, hani daha farklı yerlerden yapacağız. Çünkü kendi orijinal yerinde gördüğünüz gibi diğer ayaklar dokunuyor. Hadi bakalım.
Oğlum sen isteyeceksin de bir tornacı yapmayacak be. Şunu göstersene bize.
Yok Suat abi. Kayıt sistemiyle ne zamandır uğraşıyoruz. Bu arabaya F4R swaplayan yurt dışında herkes klima sistemi zaten takamıyorsun. Hidrolik direksiyonu bir iptal edip karozene dönüyor. Kendi ayaklarını iptal edip aşağıya gergi yaparak sadece şarj dinamosunu bir türlü takıyorlar. Ben bunu istemedim. Sonuçta ne kadar custom iş yaparsak da yapalım kayış bu. Dönüyor.
Hem hidrolik direksiyon iptali hem de klima iptali.
Aynen. Klima zaten yok, takamaz yani. Çünkü travers denk geliyor. Her şey iptal ediyor, karozene dönüyor. Bir de ben Mac diyorum orijinal ayaklarını istiyorum. O yüzden malzeme taktık, keseceğimizi kestik. Ön tarafı bak baştan yaptık, görüyorsun abi.
Hı. Renk aynı olmuş.
Malzemelerini.
Oğlum aynı sprey mi yaptırdın?
Aynen, sonrasını boyadık. Şimdi daha buraya takmadım. Şeyleri daha var. Hidrolik direksiyon. Kayış sistemi bu sefer bambaşka oldu. İstediğimiz gibi yaparsak yapalım. En son yaptığımız en düzgün iş şarj dinamosu çok az bir şey dokunuyordu. Yani gergisi burada. Çok az bir şey dokunuyordu. Böyle. Bu da ne olur? Tapa gazlarda araba şarj etmeyecekti. Gazlarken şarj etmediği için arabanın yürümesinde de sıkıntılar olacaktı. Böyle olması ben ne yaptım? Alt tarafta sanki klima kompresörü varmış gibi bir sistem yaptım. İşte böyle bir parça yaptık. Sonrasında daha küçük bir gergi bilyamızı aldık. Daha küçük gergi bilyasını bile tık diye takıyoruz. Orijinalmiş gibi. Gördüğün gibi. Sonrasında civatasını takıp sanki kendi bir klima kompresörü varmış gibi şeyini yapacak. Şimdi kayışı hemen ölçüsünü alalım. Kapanmadan kayışı yapalım. Su sistemini de aldık. Clio 2'nin radyatörünü ve fan sistemini aldık. Hortumlarını vesairesini. Su kabını. Çünkü buna göre hemen şu kayış olayı bitirirsek hemen su sistemi için koşturacağız. Bakalım artık ne yapacağız. Hadi uğraşalım.
Bitmedi mi oğlum? Kaç saat oldu bu arabaya başlayalı ya?
Bitmesi lazım Suat abi.
Ver bakalım şu feneri.
Bitmesi lazım.
Radyatör güzel duruyor ha.
Şimdi radyatör için çalışmalara başladık. Ayaklarını vesairesini.
Fan dokunmuyor.
Aynen, kendi fanını da taktık abi. Olacak gibi. Hep beraber göreceğiz Suat abi. Neyi kaldı? Şu an alt ayakları yapacağım. Tam ise oturtayım. Sonrasında hemen üst ayakları yaparken su borularını yaparım. Sonrası zaten
Egzoz mu?
egzoza gidecek. İnşallah bu akşam bitiriyoruz. Yani bu gece. Yarın sabah da yallah gidiyor egzoza. Egzoz işlemimizi bitirdikten sonra da artık önümüzdeki aylarda gelir.
Sonra beyin tesisatını yaparız, marşa basarız. Şimdilik işte kayış sistemini bitirdim bak abi. Gördüğün gibi herhalde dünyada bir ilki yaptık. Kayış sistemi bitti, hidrolik direksiyonuna kadar şu an aktif olacak. Geriye bir tek şimdi su hattı kaldı. Bunu da yapalım. Sonrasında bitirmiş olacağız.
İyi bakalım. Hadi çalışalım da bitirelim.
Evet, şimdi su sistemimizi bitiriyoruz aracın. Su hortumlarını, kalorifer hortumlarını vesairesini bağladık. Clio RS radyatörü, Clio RS fanımızı vesairesi her şeyini taktık. Alt hortumları da montajladım. Su bidonu ve kalorifer hortumları da şu an tamam. Şimdi geldi sıra vazelini buradan almaya.
Abi vazelin var mı orada?
Var tabii ki de abi. Vazelin, ben de vazelin olmazsa olmaz Suat abi. O vazelin gelecek Suat abi, bitti.
Serhat, fosil yakıtlar tükenmek üzere diyorlar. Elektrikliye falan geçer miyiz biz ileride? Ne düşünüyorsun?
Ya abi biz petrol kafasıyız ya. O petrolün verdiği haz. Tabii çevreciler diyecek ki Serhat Usta oldu mu şimdi bu? Ama ne yapalım, biz eski geldik eski gidiyoruz be Suat abi. Son şu tahliye hortumumuz kaldı. Onu da hemen halledelim.
Siz de bu tahliye hortumunu sevdiyseniz bize hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Yukarıdaki hesaplardan da bizi sosyal medyadan takip edebilirsiniz.
Abi.
Takip eden kazanır.
Biz baştan söyleyelim.
Serhat, Sinan abiyle çeker miyiz bu arabayı da?
Tabii ki de Suat abi.
Ciddi misin? Hazır F4R. O alıştı zaten Rambo 5'ten.
Aynen. Ya.
Bu arabayı da çekmemizi istiyorsanız otopark.com Sinan abiyle yorumlarda buluşalım. Yorumları Sinan abiye bizzat atacağız. Çok fazla yorum gelirse çekebiliriz. Siz de Sinan abinin ellerinden, Batuhan'ın kamerasından bu arabayı izlemiş olursunuz.
Serpişir. <laughs> Geldi mi o şarkı aklına?
Yok oğlum, hangi şarkı?
Aze bizim Aze, dağların kızı Aze, yüreği yiğit Aze, gözleri güneş Aze. Aze bizim Aze, veremem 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 Azemi ellere, veremem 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 Azemi ellere. Duymuyor musun bu şarkıyı? Şimdi Suat abi sadece alt borumuzun şeyini sadece uzatmasını alacağız. Niye diyeceksiniz? İstersen kamerayı al göstereyim 2 saniye.
Bak Serhat'ın dediği hortum şu. Şu hortum biraz uzaması gerekiyor.
Niye diyeceksiniz? Ön panelimiz kısa ya Suat abi.
Evet.
Bu arada sıkışmasın, dokunur kesicideyken. O yüzden bunu böyle yüksek yapacağız. Debriyaj teli dokunmasın burada. Bak şurada debriyaj teli var.
Yani kısa vadede sorun yok ama uzun vadeli düşündüğümüz için bunu.
Aynen. Aynen abi. Bunu böyle yapacağız. Uzatma bir tane aparat takıp biraz sistemi uzatacağız. Sonrasında zaten suyu koyuyoruz abi. İş bitiyor. Bak şu an kasnaklarımız tamam. Radyatör sistemimiz tamam. Her şey de tamam. Şu an bak başka zaten takacağımız bir şey yok. Hidrolik direksiyon var. O şeyden sonra gelecek hortumları. Buradan uzatacağız, bir tane hortum yapacağız. Egzozdan sonra bitireceğiz buradaki şeyimizi. Şimdi ise 2 saniye yakıt rayımızı şuna 2 vidayla takıyoruz ve nasıl ama?
Hayda.
Gördün mü?
Ne güzel açtın öyle sen ya.
Buraya takayım, bir daha sen yap.
Yok oğlum yok.
Ha?
Ben senin gibi yapamam Serhat.
Yaparsın yaparsın.
Yapamam yapamam.
Hadi.
Hadi, hadi tak tak.
Şimdi Özel solüsyonumuzu.
O sürdüğün şey ne?
Özel solüsyon.
Sonuncuya yetmedi galiba. Bir daha sür.
<laughs> Özel solüsyon.
Yanağının kenarında kalmış. <laughs>
Özel solüsyon olsa daha karıştırma. Şimdi konuşturma, kurumasın.
Bir daha yalattırma adama. <laughs> Kurumuş. <laughs> Gizli gizli ne yapıyorsun? Hadi Horsi.
Yes.
Sen ikide bir sırtını dönüyorsun. Hayır. Aa, oraya ne sürdün? Hayatta kalmak için yakıt rayını takmaları gerekiyordu. Takmazlarsa öleceklerdi.
Ya takacaklardı ya öleceklerdi. Şah Batur geliyor, Gül Batur arkasından gidiyor. Şah Batur geliyor, Gül Batur arkasından gidiyor. Görüyorsun değil mi Hattori Hanzo kılıcımızı?
Dur ben sana bir tane kılıç getireceğim.
Gerek yok.
Şurada bizim bir emektar vardı ya. Hattori Hanzo diyorsun ha? Al sana Hattori Hanzo Serhat. <laughs> Bunu normalde biz şey için düşünüyorduk. Bilede sopasının yerine hani arabaların şey tutar, böyle bir farklılık olsun. Kullanalım bir ara ha.
Bir saniye. Tam şuradan bir kesmen lazım Suat abi. Ne yaptım ben?
Ben en yakın zamanda beyaz bir tane iş yeleği alıyorum. Şeyi nerede bunun kafası?
Yıldız mı?
Aha.
Masada herhalde, bilmiyorum.
Getirdim Serhat.
Hayır, katla, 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 katla. Kaldır hafiften burayı. Kaldır, dur. Heh, şu an geçti, bekle.
Sabah çekici alacak. Alacağı için de Serhat şimdi plastikleri takıyor.
Yani swap'ı bitirdik. Kaç gün? 3 günde.
İşleri var. Hani tesisattır, şudur budur falan. Ya motoru zaten bir günde attık. Diğerlerinin yaptığı gibi hidrolik direksiyon, ama hidrolik direksiyon da olmazsa bu arabada olmaz ki.
Aynen.
Yapmasaydınız diyecektim ama yok, olmaz. Sabah bu araba yüklenecek. Kaçta gelecek şu anda bilmiyoruz. Belki çok erken saatte gelecek. Sürprizle karşılaşmamak için gece gece çalıştık. Görevimizi yaptık. Eksik bir şeyimiz var mı?
Şu anlık bir şeyimiz yok.
Biraz uykusuz kalmış olabiliriz. Biraz az uyuyacak olabiliriz. Olsun. Yarın sabah çekmeyi unutursak bu herhalde videonun sonu olur. Abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlarınızı bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Sizlerle güzel bir bağ kuruyoruz.
Tabii ki de.
Bizleri yukarıdaki sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Abone olmak bedava. Hepinize iyi haftalar. Vay be, gitti.
Hadi diğer işlere geçelim.
Left a star glowing in your eyes when I'm not awake. You left a scar. I fall into.